Dağlar, denizler ve dalgalar. Ellerin. Her saniye kopyalanan milyonlarca hücre. Şu ana kadar dünyaya bir ikizi inmemiş kar tanesi. Aklın ötesinde bir güç. Renklerini istediği gibi değiştiren ahtapot veya bukalemun. Yaşamımız için tam gerektiği kadar oksijen oranı. Rengarenk çiçekler ve altın oran. Deniz altındaki renkli dünya. Güneşin dünyaya ideal uzaklığı ve dünyanın hızı. Hepsi önceden planlanmış. Birbirini takip eden gezegenler. Hiç haberimiz yokken bizi virüslere karşı koruyan ve bir ordu gibi savaşan savunma sistemi. 3 milyar harften oluşan 1 milyon sayfalık DNA. Bu müthiş yaratılışın tesadüfen oluşmayacağını anladığınızı tahmin ediyorum. Ve bu güzellikleri bize nasip ettiği için sonsuz güç sahibi Yüce Allah'ımıza teşekkür ediyorum.